Evet arkadaşlar merhaba. Bir videoda yine beraberiz. Bugünkü videomuzda Maserati'ye cam filmi uygulaması yaptık. Bu araçta ön camda sıfır elli, yani standart, genelde çok kullandığımız klasik dediğimiz sıfır elli, yani abartı koyu değil, abartı açık değil, cam film uygulaması yaptık. Kapılarında için, kapılar için orta renk kullandık bu arabada, yüzde yirmi. yüzde yirmi orta renk bazı arabalarda koyu düşebiliyor fakat koltuk rengi açık olduğu için şöyle gösterelim. Bu arabada sıfır yirmiyi tercih ettik çünkü koltuk rengiyle alakalı bir durum var. Nereden baktığınızla alakalı. Şu pozisyonda araca baktığımızda içerisi açık olduğu için abartı koyu olmuyor. Fakat bu arabada koltuk rengi siyah olsaydı çok daha koyu düşerdi. Yine ön cam filmimiz tam kurumamış olmasına rağmen netliğini sizle paylaşmak istedim. Gördüğünüz üzere cam filmi yokmuş edasında. Gayet şeffaf, gayet görüş açık. Aracın dışına geldiğimizde ise arabanın direksiyonu seçilemeyecek kadar koyu diyebiliriz. İdeali budur. Arabanın dışında da folyo var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere boya sanabilirsiniz. Niye boya sanabilirsiniz diyorum. Tabii ki bir protak işlemi var bu arabada. Protak derken bir yirmi yılın tecrübesi var arkadaşlar da. O yüzden çok çok iyisini yaptıklarını söylemeye gerek yok. Zaten piyasada tanınıyorlar ve biliniyorlar. Evet, bu arabayla ilgili paylaşımımız bu kadar. Instagram'ımızda, Facebook'umuzda ve YouTube kanalımızda bu videoyu izleyebilirsiniz. Herkese sağlıklı günler temenni ediyorum. Kendinize iyi bakın.